Merhaba arkadaşlar. 22 Nisan İzmir 1. koşuda benim bankom 4 numaralı Prenses Çuve isimli safkan olacaktır. Nevzat Avcı idaresinde bu safkanın kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibinin 2 ve 1 numaralı safkan olmasını bekliyorum. Sıralı ikili oynayacak arkadaşlar 4 arkası 1-2 oynayabilirler. Herkese bol şanslar diliyorum. Nevzat Avcı idaresindeki 4 numaralı Prenses Çuve benim yarınki bankomdur.
Selamlar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol şanslar diliyorum. Yarın 22 Haziran 2023 günlerden Perşembe 10 koşulu İzmir programıyla sizlerle beraberiz. Ben Orhan Aytaç olarak YouTube kanalımız Tuna IŞIK TV izleyicilerine birinci altının ikinci ayağını sizlere yardımcı olabilmesi adına yorumlamaya çalıştım. 14 yaşlı Arapların 1800 çim pistte yamakların bineceği bu koşuda bir alternatif bankom, iki de rakip olarak toplamda 3 atla geçmeye çalışacağız. Bunlardan 2 numaralı Yalı Efes'i sizlere alternatif bankom olarak gelecek. Rakip arayanlara 4 numaralı Bandırmalı ve 1 numaralı Zalim Kan olmak üzere toplamda 3 ata şans aradım. Benden önceki ve benden sonraki bütün yorumcu arkadaşlara da başarılar dileyerek herkese bol şanslar. Görüşmek üzere.
Selamlar dostlar. Yarınki İzmir programının 3. koşusunu sizler için değerlendirdim. Ben bu koşuda özellikle bir isimden bahsetmek istiyorum. Bu isim de 1 numaralı Baba Merdo. Ben bu safkanın ilk startında yapmış olduğu aynı pist ve mesafede ikinciliğini çok beğendim. Bu koşuda ambargoyu koyup kazanmasını bekliyorum. Siz değerli dostlarıma küçük ve orta ölçekli kuponlar için banko şablonunu geniş tutan dostlarımız var ise alternatif banko olarak öneriyorum. Tek ciddi rakibi olarak da 6 numaralı Kaptan Kempachi'yi öneriyorum. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim. Kalın sağlıcakla.
Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar. Yarınki 9 koşulu İzmir programını değerli dostlarımızdan birer koşu yorum rica ettim, sağ olsunlar. Günün 4. koşusunu da yorumlamak bana düştü. Aslında zor yarışlardan bir tanesi. Şartı 4-3 yaşlı İngilizler 1300 çimde yarışacaklar. Valla toplamda bu defa 6 tane at önereceğim. Çok fazla ayrım yapamadım burada. Öncelik bir numaralı Torun Yusuf'ta olacak. Ağır kilosuna rağmen bu grupla baş edebilecek bir Safkan ilk şanslı ismi ona verdim. Fast and Famous yavrusu. Daha sonra 3 numaralı Snake Storm. Snake Storm da çim pist performansı fena değil. Uzun mesafeye en son yarışında çıkmıştı. Orada biraz geri geldi o yarışta. O yarışını ölçü almayacağım ben. Sonrasında 2 numaralı Happy Winner. Bu isimle kazanarak buraya geliyor. Fakat bu isim de yani tam olarak bunu kestiremedim. Uzuncu mu kısacı mı ama iki tarafta da yarış kazandı. Buna da bir çizik atacağım. 5 numaralı Essential Aprantisi İbrahim Sefa Söğüt'le çok boş kilosu var, 51 kilo. Buna da bir şans veriyorum. 9 numaralı Armatore. Aslında bugün bu atların arasında iki tane Torok yavrusuna şans vereceğim. Bu Ankara'dan gelip İzmir'de kazanan bir isim Armatore. Çok da iyi kazandı geçen yarışını. Sky of Thunder gibi bir ismi de geride bıraktı. Daha sonra 7 numaralı Doktor Aziz. 74 günlük bir arası var ama yine de bir şans yaratabilir kendisine. Son günlerde 200-300 gün arası olan isimler bile yarış kazanıyor. Hazırlıklarına baktım, fena değil Doktor Aziz'in. Ona da bir şans vereceğim. Ve son olarak 12 numaralı King Selim var. Bu da bir Torok yavrusu. Kapalı kutu. Şimdiye kadar hiç koşmamış. İlgilileri tayına güveniyor ki şart 4 yarışta yarış hayatına başlatmayı düşünmüşler. Ben bu isme de bir şans vereceğim. 1, 3, 2, 5, 9, 7, 12 sıralamam olacak. Vallahi kusura bakmayın, bu yarışı biraz zor atlatabileceğim ve bu şekilde düşündüm. Benim düşüncelerim bu şekilde. Bir kendi Stones var 6 numara. Ya ona bir şans vermedim ama arası var onun da. Ben sadece dinlendirmiş oldum. Onu da takipte kalalım. Şimdiye kadar yorum yapan arkadaşlarım, abilerim, katkılarından onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizler yayını izliyorsunuz. Fakat beğeni yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutuyorsunuz. Sizlerden ricamız bunlara da bir önem verirseniz eğer memnun olurum. Herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese bol şanslar, iyi akşamlar.
Herkese selamlar, saygılar. Yarın İzmir'de koşulacak olan günün 5. koşusunda son kazandığı yarışta ön taraftaki tempoyu iyi değerlendirip sonlarda biraz zorlansa da kazanmayı başaran ki rakiplerine oranla 1 kilo dezavantajı mevcut ama ön tarafta yarışın süratli gideceğini düşünüyorum. Sonlarda bunu tekrardan lehine çevirebilir. 1 numara Koca Yusuf benim birinci planda önereceğim safkandır. Ben ilk rakip 8 numara Rındam'ını gördüm. Bu safkan son koştuğu 1300 metrelik yarışta 61 kilo gibi ağır bisikletle elde ettiği 5.liği tatminkardı. Son yarışına göre mesafenin 100 metre kısalması ve 10 kilo siklet avantajına sahip olacak olması, ön tarafta eğer istediği tempoyu bulan bir Rındam'ın sonlara kadar direnç gösterebilir. Bu ayak tek atılmıyor, at yazılıyorsa mutlaka olsun derim. AGF'de de muhtemelen cazip pozisyonda çıkacaktır 8 numara Rındam'ın. 1 ve 8 numaralı isimler ben de bir adım önde olsa da şablonumda son koştuğu kum pist yarışını kesinlikle ölçü almadım. 2 numara Kral Çeko.
Formu devam eden 3 numara Prenses Özgül. Daha sonra 5 numara Mikser takip listemde, son yarışındaki 6.'lığı da idare ederdi. Her an bir çıkış yarışı yapabilir. Son olarak da 12 numara Kanman Şah'a yer vereceğim. Bu safkanın da idman pistindeki görüntüleri iyi olmasına rağmen bir türlü beklenilen yarışlarını yapamadı. Yarın Sinan Özen idaresinde bu kez kapalı gözlük takısıyla katılacak. Kulaklık ve dilbağı takısı çıkartılıyor. Kanman Şah enteresan bir yarış çıkartabilir. Bahis oyunlarında bile cazip pozisyonda çıkabilir. At yazmak isteyenler değerlendirebilir. 1-8 ön planda, 2, 3, 5, 12 bütçe dahilinde sıralamaya göre ilave edilebilir. Herkese bol şans dilerim.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Hepinize İzmir yarış programında bol şanslar diliyorum. Bugün de size 6. koşuda yardımcı olacağım. Şart 3 4 yukarı İngilizlere ait 1400 metre kum pistte koşulacak bir yarış var. Şöyle yarışa baktığımda bariz AGF çıkacak ve kazanacağına inandığım 3 numaralı Adem Ağa'yı siz dostlarımıza banko olarak öneriyorum. Üstündeki aprantisi Ali Yıldız'la 7'de 4 yapmış. Yarın kazanması muhtemeldir. Tek olarak değerlendirebilirsiniz. Hepinize bol şanslar.
Merhaba Tuna IŞIK TV yarışsever dostlarım. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Yarın İzmir'de günün 7. koşusunu yorumlayacağım sizlere. <clears throat> Programa baktığım zaman özellikle günün 7. koşusu ön tarafta seriliğiyle bana göre buradaki Murat'tan, Living My Best'ten daha seri olduğunu düşündüğüm, hatta bunlara Bari de katılabilir. Hani Big Settler, ben kazanmasını bekliyorum. Grup 3 kısa vadeli koşmuş bir isim. Son koşularında kendisinden daha seri isimler olduğu için önde tempoyu kuramamıştı. Bu ismin yarın ben kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Big Settler benim bankom. Kusura bakmayın, biraz diş ağrısı yüzünden yani hızlı çekmek zorunda kaldım. Hepinize bol şanslar dilerim.
Herkese merhabalar. 22 Haziran İzmir 8. koşuyu sizler için yorumlayacağım. 8. koşuda ilk defa koşan bir at var. 2 numaralı Doğru Güç. Bir Authorizer temsilcisi. İştar, Asfar ve Serpinti gibi kardeşleri olan bir at. Ben yarın çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. 2 numaralı Doğru Güç'ün Bekir Mert Mırık idaresinde kazanmasını bekliyorum. Benim çok net bankom olacaktır. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Yarın İzmir 22 Haziran yarışlarında beraberiz. 9. koşuyu Tuna abicim bana ayırmış. 9. koşu 15 Arap atı start alacak. Şartlı 3 yarış. 1600 metre kumda yarışacak. Yarın benim burada bir bankom olacak. O da 4 numaralı Nakkaştepe. Nakkaştepe orta mesafeyi bulmuş. Yarın sert jokeyi de üzerine almış Kadir Tokaçoğlu. Ben yarın gün üzerinde Nakkaştepe'yi banko tutuyorum. Herkese bol şanslar.